Los Angeles Otomobil Fuarı'ndan merhabalar. Arkamda Mercedes-Benz'in G serisinin en üst versiyonu G beş yüz elli dört çarpı dört kare. Otomobil etrafında kısa bir tur atacağız ve detaylarını inceleyeceğiz. Otomobil iki bin on yedinin başlarında Amerika'da satışa sunulacak ve diğer G'lere göre çok önemli farklılıklar var. Örnek vermek gerekirse iki tane amortisör var ve iki tane yay var. Bununla beraber viraj demirleri iki tane. Buradan göstermek gerekirse şu şekilde görebiliriz. Son derece yetenekli bir otomobil. Adaptif süspansiyonu var ve, e, oldukça yükseltilmiş bir gövdeye sahip. İç mekana bakacağız ancak tırmanmak gerekiyor. Görüleceği gibi bu şekilde ayağımızı koyup iç mekana geçtik. İç mekan diğer G'lerle benzer şekilde. üç tane kilitli diferansiyel bu araçta da var. yedi ileri otomatik şanzımanın kolu ve karbon detaylar göze çarpan detaylar olarak karşımızda.